Ensest konusu bugünlerde her yerde. Magazinde, koca koca gazetelerde, televizyonda, tarihin tüm dönemlerindeki hanedanlarda, bayıla bayıla izlediğimiz dizilerde. Hatta kimilerinin iddiasına göre halkın %40'ında. Ensest aslında ne? Konu insanlık kadar eski, bir o kadar da karışık. Ensest bir kavram olarak akrabalar arasında 3 tip cinsel ilişkiyi kapsıyor. İlki anne veya babayla çocuklarının ilişkisi ya da iki öz kardeşin ilişkisini kapsayan, normal bir insana, sana bana akıl almaz bir sapkınlık olarak gelen bu ilişkiler. Antik Mısır medeniyetini yöneten hanedanlarda yaygındı. Tanrıların soyundan geldiklerini iddia edip aile kanlarının saf kalması için kardeşleri evlendiriyorlardı. Örneğin araştırmalara göre o meşhur firavun Tutankamon'un annesiyle babası kardeşti ve bu yüzden kuşaklardan beri gelen bir kemik hastalığından müzdaripti. Düşünmesi bile bugün bizi iğrendiren bu tür ilişkiler tarih boyu genellikle devletler tarafından yasaklanmış. Dinler tarafından büyük günahlar olarak sayılmış. Bu ilişkilerden doğacak çocuklarda ebeveynlerin genetik yapılarının birbiriyle yüksek oranda aynı olması sebebiyle bebek ölümleri ya da ömür boyu süren sakatlıklar, fiziki ve ruhsal hastalıklara çok yüksek oranda rastlanıyordu.
Baba Yusuf Gülcan yıllar önce amcaoğlunun kızıyla evlenmiş ve ilk çocukları dünyaya gelmiş. Bu bebek oldukça sağlıklıymış. Daha sonra Gülcan çiftinin iki çocuğu daha olmuş ve her ikisi de sağlıklı gelişmelerini tamamlayamamış.
Tabii pişmanlık. Keşke böyle bilseydik ilkine böyle akraba evliliğinde sakat olacağını, hiç imkan yok, evlilik yapmazdık bunu.
Bugün bilim adamları bu birinci dereceden akrabalardan doğan çocuklarda bu riskin %30'un üstünde olduğunu söylüyor. Düşünün, tüm ahlaki sapkınlığın ötesinde nasıl bir insan çocuğunu ömür boyu sakat yaşamaya bile bile mahkum edebilir ki? George R. R. Martin, Jaime ile Cersei'nin ilişkisinden doğan 3 çocuğun birinde, Joffrey'de olan deliliği belki de ensestin sonucu olarak yazmıştı. İkinci tip ensest ise tam da ensest konusunu o malum görüntülerle Türkiye'nin gündemine getiren amca yeğen ilişkisi. Tarih bu ilişki türünden evliliklerle dolu. Özellikle bir aile, Avrupa'nın büyük bir bölümünü yöneten İspanya Habsburg Hanedanı kuşaklar boyunca amca evlilikleri yapmıştı. Hanedan hastalıklarla kırılırken son üyesi İspanya Kralı 2. Charles çenesindeki deformasyondan yediklerini çiğneyemiyordu. Hanedanların gücü paylaşmamak için kendi aralarında evlenmesi böyle vahim durumlarla sonuçlanıyordu. Bilimsel verilere göre bu tür ilişkilerden doğacak çocuklar yine büyük bir risk altında. Konuyu yine Game of Thrones'a bağlarsak Jon Snow'la halası Daenerys'in ilişkisi tam da bu kategoride. Osmanlı ise harem düzeniyle çare bulmuş. Hanedan veliahtlarını farklı coğrafyalardan sağlıklı, yetenekli cariyelerle evlendirerek hem rakip soylu aileler olmasını hem de Avrupalıların prenslerinin yaşadığı sağlık sorunlarını aşmaya çalışmışlar. İslam inancına göre ilk ve ikinci tip ilişkiler kesinlikle yasakken Hristiyanlıkta ve Yahudilikte farklı mezheplerin farklı görüşleri var. Örneğin Katolikler papadan izin alıp yeğenleriyle evlenebiliyorlar.
Üçüncü ve en yaygın tipi ise ilk kuzenler arasındaki ilişkiler. Şimdi gazetelerde yazılan Türkiye'de ensest çok yüksek denildiğinde aslında en çok bu tür ilişkilerden bahsediliyor. Yine dönüp tarihe bakalım. Mesela evrimin teorisinin babası Charles Darwin, modern fiziğin devi Albert Einstein da kuzeniyle evlendiler. Bizdeki örnekse buyurun.
Amca kızıyla evlenmek caiz midir?
Ben teyzemin kızıyla evliyim. <laughs> Yani benim hanım teyzem kızı. 35 yıllık evliyim.
İlk kuzenlerle evliliklerde ise genel olarak kanuni yasaklar ülkelere göre değişse de çok daha az ve ensest olarak kabul edilmiyor. Bu tür beraberliklerin önünde ülkemizde bir engel yok. 2002'deki bir araştırmaya göre akraba olmayan çiftlere kıyasla doğacak çocuklardaki çeşitli sakatlık veya rahatsızlık riski %1.1 ile %2 oranında daha fazla. Ensest olgusunun en karanlık yüzü ise çocuk istismarı. Rızası olmayacak küçücük yavruların gördüğü cinsel istismar ne yazık ki ülkemizin bir kanayan yarası. Gelin görün ki ensest konusu Türkiye'nin gündemine Murat Başoğlu olayıyla gelebildi. 49 yaşındaki sunucunun 35 yaşındaki abisinin kızıyla yaşadığı ilişki ülkeyi adeta sarstı. Başka bir şey konuşulmaz oldu. Peki ensest mağdurlarını yıllardır 3. sayfalarda üzerinde durmadan geçen medya neden bu kadar üzerine gitti? Belki sebebi açık alanda çekilen fotoğraflardaki halleriydi. Belki de göz önünde olan bir insanın bu işe karışmasıydı. Ama bu ilişkinin mağduru yine bir çocuk oldu. Ensest şimdi sadece bizim değil, tüm dünyanın gündeminde. Bir adam var ki utanmadan, sıkılmadan kendi kızı hakkında bunları söyleyebiliyor ve yine de Amerikan başkanı seçilebiliyor.
If Ivanka weren't my daughter, perhaps I'd be dating her. You know.
Stop it! Oh, it's so weird.
Kimse ise bunları konuşmuyor. Şimdi bu malum magazinel haberlerle konuşulmaya başlandıysa belki de gerçekten bir şeyler yapmanın vakti gelmiştir. Bizde olmaz demek yerine belki yasalarda ensest tanımının yer aldığı yerler gözden geçirilir ve ciddi bir yaptırım uygulanır. Belki sosyal destek sistemleri güçlendirilir ve en önemlisi belki de artık çocuklarımıza çığlık atmayı değil, böyle bir durumda neler yapılması, nerelere başvurulması gerektiği öğretilir. Bir mahkemede kızı hakkında bahçenize diktiğiniz ağacın ilk meyvesini başkasına verir misiniz hakim bey diyen adam bile bu kadar konuşulmadı. Bu da günlerdir Murat Başoğlu haberlerinin üzerinde tepinen medyanın, bizlerin ayıbı olsun.